3. Kıymetli dostlarım, bugün günün bilgisini Farklı Uzem online platformumuzda yaptığımız 100 soruluk Türkçe kampıyla veriyoruz. Şimdi aşağıda hemen kardeşlerimin yorumları görüyorsunuz. Burada onlar beni görüyor. Önümüzde de sorular var. O zaman başlıyoruz. Şimdi sınıfa soruyorum. Bir, işaret sıfatıdır diyor. Bu defa derken kardeşlerim işaret sıfatı mıdır değil midir? Yorumları alalım. Tabii ki de işaret sıfatı. Harikasınız, gitti. Peki kardeşler, bir şey daha soracağım sizlere. Hemen aldım notumu şuraya. Hani bu defa derken sıfatlı ya. Bu, şu, o dediğimde yanına bunların virgül geldiğinde bunlar artık sıfat mıdır yoksa zamir midir? Gönderin yorumlarınızı. Tabii ki de zamirdir. Çok güzel. O zaman işaret bildiren sözcüğün yanında virgül varsa zamir, yoksa sıfat. Devam ediyorum 2. 2 numara belirteç görevindedir diyor. Kıymetli dostlarım, günlerdir dediğimde zaman bildiren bir sözcük. Hadi yorumları yazın bakalım, millet de görsün sizleri. Zaman bildiren bir sözcük Türkçe'de ne olabilir? Ya zarf olabilir ya da isim olabilir. Neden? Çünkü zaman sıfatı diye bir şey yok. Zaman zamiri diye bir şey yok. Doğru mu kardeşlerim benim? Sadece zaman zarfı vardır. Bir de isim olabilirler. Peki okuyalım cümlemizi. Günlerdir yatağından kalkamamıştı. Peki ne zaman kalkamamıştı? Günlerdir. Buradaki zaman zarfıdır. Peki hocam bu ne zaman isim olur? Yanında virgül olursa o zaman isim olur. Yanında virgül yoksa zarf olur. Devam. 3 numara nedir? Harikasınız kardeşlerim. Yorumları görüyor bu arada herkes. Birleşik çekimlidir. Birleşik çekimli ne demek kardeşlerim benim? Birleşik zamanlı. Harikasınız. Yani bir eylemde kaç tane zaman eki olması lazım? 2 tane. Mükemmelsiniz. O zaman kalkamamıştı derken mış miş bir de tı ti. Ben buna ne diyorum iki tane zaman eki varsa? Birleşik çekimli ya da birleşik zamanlı diyeceğim. Harikasınız. Peki devam ediyorum. 4 numara ek fiilin şartıdır. SSA gördüğümüz her yer ek fiil veya şart anlamı olmak zorunda değil. Şimdi okuyalım beraber. Aslında taşı sıksa suyunu çıkaracak. Buradaki şart anlamı değil, istek anlamı katıyor. Şart anlamı katabilmesi için ne olması lazım? Taşı sıkarsa suyunu çıkartır. Cevabımız Denizli, mükemmelsiniz. Peki yapı bakımından türemiştir diyor. Güçlü sözcüğü türemiş mi basit mi? Verin cevabı kardeşlerim benim. Türemiş. Niye? Güçten güçlü. Kardeşlerim şu an <laughs> bütün takipçiler sizi görecek. Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bir kamp oluyor. Sosyal medyada güzel insanlar, Hatay'dan herkese selamlar, sevgiler.